Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce hard disk yüklediğimiz, sabit hard disk yüklediğimiz H P bilgisayarımıza bu sefer e, RAM'lerini değiştirip e, RAM yüklemesi yapacağız. İçerisinde toplamda sekiz gigabayt RAM var ama biz sekiz sekiz on altı gigabaytlık bir RAM yüklemesi yapacağız. E, bu bilgisayarın e, içerisine kaç gigabayt RAM yüklenebilir, ne kadar hard disk takılabilir, yani kaç gigabaytlık, boyutu ne olmalıdır? Ben bunları e, bu videonun altına servis kitapçığı olarak atacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Çok buradan detay vermek istemiyorum ama e, orada bilgisayarın teknik olarak nasıl sökülebileceği, parçaların nasıl değiştirilebileceği de e, teknik olarak verilmiş durumda zaten. E, bu RAM'leri e, yurt dışından getirttirdim. E, hem testini yapacağız, yani e, üzerinde yazan e, bilgiler doğru mu değil mi? E, sekiz gigabaytlık e, D D R dört ikisi de sekiz sekiz on altı gigabayta yükseltmiş olacağız. Şimdi bilgisayarımızı e, arkasındaki kapağı sökerek işlemimize başlayalım. Vidalarını sökerek işe başlıyoruz. Vidalarımızı söktük arkadaşlar. Ee, üst taraftaki vidalarımız biraz daha uzun, dört adet ve ön taraftaki yatay e, çapraz duran vidalarımız da üç adet. Bunları söktükten sonra şimdi esas konumuz kapağı sökmeye geldi. Kapağımız biraz e, uğraş gerektiriyor sök, sökmek açısından. Daha önce de söktüğümüz gibi. E, nasıl sökeceğiz? Şöyle bir plastik parçanız varsa evde en kolay sökmenin yolu buradan içine olabildiğince söküp böyle kanıttırmak. Kanıttırdığımız zaman buradan yerinden kurtuluyor. Yerinden kurtulduktan sonra zaten işimiz daha da kolay. Buradan sırayla e, elinizdeki yine metal bir şey, plastik pardon, plastik bir parçayla buraları genişleterek e, sökmeye çalışmak. Biraz sıkı geçirmiş servis. E, sanırım bunun bir daha açılmayacağını düşünmüşler.
Ya da tüketici bunu kendi açmasın, servisten başka kimse kurcalamasın. Herhalde amaçları o. Ee, teknoloji geliştikçe dışarıdan müdahalenin daha az olmasını istiyor üreticiler. Tahminim o. Yani kimse kendi kendine tamir etmesin, hiçbir şey yapmasın. Sadece para vererek, evet. Sadece para vererek sonuca ulaşsın. Amaçları sanırım o. Evet, bu arada bilgisayarımızın içi tozlanmış mı bir de ona baktık. Ee, daha önce hard diskimizi takmıştık. Evet, hard diskimiz burada yerinde duruyor. Ee, bazı arkadaşlar bunu keşke takarken de gösterseydim demiş. Ee, o zaman evet çekememiştim. Şimdi en azından e, sizin için bir kere bunu sökeyim. Yani çıkartayım yerinden, tekrar bir daha takayım. Şuradaki gri parçayı çekip e, şeritimizin kontaklarını çıkardık. Hard diskimize bağlı olan kısım. Ve bunu kendi çabamla tutturduğum bir vidam var burada. Vidayı açıyorum. Bu vida bunun içinden doğal olarak çıkmıyor tabii ki. Uydurmasyon. Evet, bir parçamız da vidamız da burada var. Bunu da çıkardım. Şu yukarıdaki başladık. Sanırım bu kadardı. Evet. Şu lastik parça bunun, e, fakat bu tutmamış sanırım. Evet arkadaşlar, benim hani dışarıdan e, bu hard diski takmak için getirdiğim parça bu. Daha önceki videoda da izlerseniz bu şekilde. Ben sadece şuraya bir metal parça soktum içine. Bunu vidayla tutturabilmek için. Ve şurasını da, şu parçanın şurasını kerpetenle büküp bir delik açtım üstüne. Gördüğünüz gibi yeri burada. dokuz buçuk milimetre kalınlığındaki tüm hard diskler buna uyuyor arkadaşlar. Hatta yurt dışında iki e, terabaytlık, iki buçukluk hard diskler var. Ben e, gitti gidiyordan bir tane sipariş ettim. Geldi fakat dokuz buçuk milimetreden daha kalındı o. Sanırım bir buçuk iki civarında bir kalınlığı vardı. iki santim şeklinde. Onu denedim, olmadı. Onu iade ettim. Ee, dokuz buçuk milimetre kalınlığı, yani şu kalınlığı olan herhangi bir e, Boyutu fark etmez. bir terabayt. Bu bir terabaytlık. Daha azı da takabilirsiniz. Bunun yerine solid hard diskler de takabilirsiniz. Yani sorular gelmiş yine ama onlar zaten boyutları standart bildiğim kadarıyla iki buçukluk yani laptop hard diskleri buraya oluyor arkadaşlar. Yani bu on beş C X çift sıfır otuz sekiz N T modeli. Hani birkaç model sormuş arkadaşlar ama hani diğerlerinin içinde bu şekilde bir yer var mı bilmiyorum. Garantileri yoksa sökmek zaten kolay. Varsa da dikkatli sökebileceklerine inanıyorlarsa yine bu şekilde sökebilirler. En azından böyle bir yer olduğunu ve şuradaki bağlantı kısmının olduğunu görürlerse zaten buna yüzde yüz takılıyordur. E, bağlantı yeri olduktan sonra laptopun hard diski görmeme sorunu olacağını zannetmiyorum. Şimdi ben bunu bu yanındaki parçaları takarak e, tekrar yerine oturtturayım. Aslında bu plastik parçaları vidasız yani konması için yanında göndermişler ama ben yine de e, ne olur ne olmaz diyerekten hard diski vidayla da sabitlemeyi daha doğru buldum. Şu şekilde oturtturdum ve iki tane vidayla tutturuyorum. Bu kadar. Mavi kısım üste gelecek şekilde kontağını da takayım. Evet, şeridi içeriye itekleyip gri kısmı üzerine kilitledim. Yani bu şekilde sıkıntı olmadan çalışıyor. Problem yaşamadık.
Evet, gelelim esas meselemiz e, RAM'lerimize. Şu vidamızı unutmuşuz, onu takalım. Yani arkadaşlar e, elinizde aparat varsa bu şekilde, yoksa bir şekilde hani bunu tutan parçaları eğip bükerek bu yandaki vida deliklerine denk getirebilirseniz, bu zaten burada çok güzel sabitledi. İki tane vida, vida tutuyor. Ee, orijinal parçaları servis getirir mi bilmiyorum. Ben bir denemede bulundum ama <clears throat> çok başarılı olamadım bu konuda. Bilgisayarı istediler. Hani uğraşmak istemediğim için kendim getirip bu şekilde hallettim. Ee, şimdi RAM'lerimizi değiştirelim. Yani aldığımız RAM'lerde çok bilindik bir marka değil ama en azından bir deneyelim. İki tane kulakçığı var. Buradan çektiğimiz zaman RAM'lerimiz yerinden kurtuluyor ve yukarıya doğru çektiğimizde çıkıyor. Bakalım üzerinde ne yazıyormuş ama herhangi bir marka göremedim. En azından bizim taktığımız, takacağımızın üzerinde bir marka var. Evet, bunu da bu şekilde çıkarttık. Bu da böyle. dört gigabayt yazdığını görüyoruz. Şimdi kendi RAM'lerimizi takacağız. Evet, gördüğümüz gibi böyle çevirmemiz gerekiyormuş. Böyle çıkarttık. Şuradaki çentikler sola daha yakın. Çentikleri oturtturduk. Ve üzerine hafifçe bastırıyoruz. Kilitlendi. Bu da aynı şekilde. Ee, P C dört yazıyor üzerinde. D D R dört sekiz gigabayt RAM ve iki bin altı yüz altmış altı megahertz hızında. bir nokta iki voltla çalışıyor. Evet, RAM'imizi de diğeriyle aynı şekilde takıyoruz. Genelde e, RAM'lerin model markası üste gelir ama bu cihazda ilginç arkaya denk gelmiş. Evet, diğerlerini de taktık. Gayet de yakıştı. Siyah renk, bunlar yeşildi. Ee, sekiz gigabayt olduğu için bunların arkası da dolu. Bunların arkası boş. Ee, evet arkadaşlar, kapağımızı takıp tekrar e, G P U Z program var sanırım. Onunla e, görüntülerinin resimlerini çekeceğim. Kaç megahertz'de nasıl çalışıyor. Onları da videonun sonuna ekleyeceğim.
Ee, bilgisayarımızın e, solid hard diski bu, o burada. Hani arkadaşlar başka takılabilir mi diye sormuş sanırım ama bunun başka bir burada slotu yok. Ee, fazladan bir şeyler takılabilir mi? Yani benim gördüğüm, hani anladığım kadarıyla da bir boş bir slot yok. Zaten hard diskim için bir yer vardı, onu doldurduk. RAM'lerimizi koyduk. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmanız beni sevindirir. Ee, farklı videolarla tekrar buluşuruz inşallah. Ee, sormaz, sormak istediğiniz şeyleri de elimden geldiği kadar gördüğümde cevaplamaya çalışıyorum. Ama e, hani farklı modellere şu da olur mu, bu da olur mu? Hani inanın içini sökmeden bilemem ama hani elimde olsa belki en azından gösterirdim. Buna takılır, şuna takılmaz. Ama bu H P'ler için söyleyebilirim. Müşteri hizmetleri e, yardımcı oluyor. Model seri numarası verdiğiniz zaman içine ne takılabilir, ne takılamaz, garantisi ne olur, hepsine yanıt veriyor. Yani en azından bana yanıt verdiler. Ee, hani servislerden bahsetmiyorum. Müşteri hizmetlerindeki teknik birimden bahsediyorum. Bir de arkadaşlar e, oyunlarda ısınır mı diye soranlar oldu. Isınıyor mu şeklinde. Crysis üç e, oyununu yükledim. Eski bilgisayarımda da vardı. Yani çok oyun sever birisi değilim ama e, yazın test etmedim. E, kışın yirmi beş derecelik oda sıcaklığında en fazla e, bilgisayarın üst kısmı kırk dereceye kadar yükseldi. E, altında soğutucu yokken, ama altında soğutucu varken çok daha fazla ısınacağını zannetmiyorum. İlla ki oyun oynayacaksanız, ki tabii ki bu bir oyun bilgisayarı, e, soğutucuyla kullanmanız tüm bileşenlerin ömrünü uzat-, uzatacaktır. Hani bilgisayar donar mı, kasılır mı? Donup kasılacağını zannetmiyorum. E, H P'nin e, servis uygulaması var bir tane. Bu bilgisayarın içindeki bileşenleri güncelliyor. Ayrıca bu soğutucularla ilgili de bir güncellemesi de var. Ee, bilgisayarı serin tutması açısından onu da yüklemenizi tavsiye ederim. Ee, H P'nin e, download kısmında bulabilirsiniz bu uygulamaları. Ee, hani ısınma konusunda dediğim gibi çok aşırı ben bir ısınma görmedim ama farklı oyunlarda belki farklı tepkiler verebilir.
Dediğim gibi soğutucuyla kullanılırsa hani bileşenler daha uzun ömürlü olur. Yani parçalar daha uzun gider, ömrü uzar. Zaten oyun oynuyorsanız soğutucusuz, işte oyun klavyesiz veya oyun mouse olmadan hani geçici çözümler. Yani onlar olacak ki oyunun tadına, zevkine varabilin. Benim açımdan bu şekilde tavsiye edebilirim. Bilgisayarımız güzel. Abone olun arkadaşlar. Videolarımı beğenin. Hani bu e, abone olmadan olmanızdan veya beğenmenizden ticari bir kazancım yok. Bilgilen, bilgilenme amaçlı, eğitim amaçlı bu video videolarım zaten. YouTuber olma niyetimiz de yok bu yaştan sonra. Sağ olun izlediğiniz için. Teşekkürler.